Annemin evine gideceğiz.
Baş üstüne.
Ee, patronundan izin istemeyecek misin? Başın belaya girmesin sonra.
Siz merak etmeyin. Patron bana emanet etti sizi. Ben yanınızdayken size bir şey olmaz.
Yiğit!
Kübra!
Yiğit! Yiğit ne oldu?
Kübra nerede?
Ne oldu?
Ya Kübra!
Abi ne oluyor ya?
Ne oldu ya? Allah aşkına bir şey söyle.
Lütfen Kübra'yı ara. Kübra'yı ara. Hemen Kübra'yı ara Derya.
Bir şey mi oldu?
Kübra'yı ara!
Abi ne oldu?
Neler oluyor ya? Biriniz bir şey söyleyin.
Ha geldiler, geldiler abi, geldiler işte. Adam, adam sallamış ya.
Geldi işte. Ne oluyor Yiğit?
Ne oluyor? Yiğit.
Ne oluyor? Yiğit ne oluyor? Yok yok bir şey ya. Nasıl yok bir şey ya?
Bilmiyorum. İyi şeyler olmuyor.
Onları içeri gönder. İçeri gönder.
Ee, siz içeri girsenize biz biraz konuşacağız.
Bana bir şey söyleyecek misiniz?
Birazdan.
Tamam bekle.
Ya bak. Bu oluyor. Anladın mı? Bu Seyhan'ın itin işi bu. O yüzden bak git bu iti bul, tamam mı? Hadi.
Hadi düşelim peşine hadi Yiğit. Ben onları korurum. Sen kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam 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 hadi.
Yiğit.
Kuyumcuda bir emanetim var. Yalnız gel.
Kuyumcuya gidiyoruz hemen. Abi bas kuyumcuya gidiyoruz işte.
Tatlı karınla bir seyahate çıkıyoruz. Saat üçte Belgrad Ormanı'nda.
Alo İbo, Sibel Elen çıktı mı?
Abi bizi bayıltmışlar.
Allah belanızı versin lan.
Ver bana, ver bana. Sibel nerede? Ben sana Sibel nerede dedim.
Abi yok gitmiş.
Tamam abi. Sakin. Kuşanıp gideceğiz. Hadi.
Hayır siz Kübra'lara gidiyorsunuz, ben tek gidiyorum.
Yiğit.
Ender ikiletme beni, anladın mı?
Emir bir şey de bana, Allah aşkına çıldıracağım.
Telaşlanacak bir şey yok. Sadece bir önlem. Ee, buraya birazdan birkaç tane koruma polisi gelecek. O zamana kadar buradayız.
Polis mi? Çattık ya. Ya bir şey yapamayacağım.
Savcım, çok önemli bir durum var.
Amma dolaştırdın ha. Gören de taksimetre açık sanacak. Buradan gitmeyecektik yalnız. Ters yönde gidiyorsun şu an.
Bir şey sorabilir miyim? Senin gibi narin Barbie bebeğin o Yiğit denen it herifle ne işi var?
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Ha? Ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Durdur arabayı, ineceğim ben. Durdur arabayı dedim sana, durdur arabayı, ineceğim ben. Durdur dedim sana!
Dur sakin ol tamam.
Durdur!
Tamam sakin ol. Sakin ol tamam.
Çık! Belanı versin. Allah belanı versin. Ne yaptın sen? İyi.
Oba. İyi uykular.
Bak hiçbir aksilik istemiyorum Kenan. Ayrıca yetişmemiz lazım, biraz daha hızlı olalım.
Tamam, yetişeceğiz.
Sibel!
Yiğit! Yiğit dur!
Bak kızı bırak beni al. Hadi kızı bırak.
Anlaşma tamam diyorsun yani.
Her şeyi sana devredeceğim. Tamam mı? İstediğini yapacağım. Kızı bırak.
Of Yiğit. Madem bu kadar çabuk kabul edecektin, niye beni uğraştırıyorsun? Barbie.
Yiğit Kılıç yine polise sığınmış. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Bu bana son yamuğun olsun.
Yiğit gitme. Gitme, gitme, gitme.
Yiğit.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.